Sevgili seyirciler, Parkinson hastalığının tedavisi için bir adım daha atıldı. Bilim adamları cilt hücrelerinden klonlanan embriyolardan alınan olgunlaşmamış kök hücrelerden sağlıklı beyin hücreleri geliştirdi. Fareler üzerine yapılan deneyler başarılı oldu.
Bilim adamları ileri yaşlarda milyonlarca insanı etkileyen Parkinson hastalığının tedavisi için mucizevi bir adım attı. Araştırmacılar ilk önce bir farede beyin hücrelerini öldürmek için kimyasallar kullanarak Parkinson benzeri bir hastalık ortaya çıkardı. Aynı farenin kuyruğundan sıradan hücreler alan ekip hücreyi çekirdeğini boşaltılmış fare yumurtası hücrelerinin içine aktardı ve klonlama işlemi yaptı. Klonlanmış embriyolardan alınan olgunlaşmamış kök hücrelerden sağlıklı beyin hücreleri geliştirildi. Sonra da bunlar yeniden farenin beynine nakledildi. Hücrelerin naklinden sonra Parkinson hastalarında görülen bazı belirtiler kayda değer şekilde iyileşti. Parkinson hastalığı beyindeki bazı hücrelerin hasar görmesi ve eksilmesi olarak biliniyor. Hastalığın temel belirtileri titreme, sertlik ve hareketlerin yavaşlaması. Yapılan son çalışma tüm dünyada tartışmalı olan kök hücre tedavisi ve klonlamanın etkin bir şekilde beynin faaliyetlerini bozan hastalıkla mücadelede kullanılabileceğini gösteriyor.
Sevgili seyirciler, Parkinson hastalığındaki bu son gelişmeleri İstanbul Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Emre ile konuşacağız. Hocam, iyi akşamlar diliyorum.
Zaman daha çok iyi geceler herhalde.
İyi geceler. Çok teşekkür ediyorum hocam. Hocam, kök hücrelerden sağlıklı beyin hücreleri geliştiriliyor ve Parkinson hastalığında önemli bir adım olarak nitelendiriliyor. Siz bir uzman olarak, konunun uzmanı olarak ne söyleyeceksiniz? Bu tedavi yöntemi şu anda hangi aşamada acaba?
Herhalde bu aşamada bu yöntemi sadece umut verici olarak nitelemek doğru olur. Çünkü yapılan şey Parkinson hastalığının hayvanlarda yaratılan bir modelinde bu yöntemin işe yaradığını göstermek. Biliyorsunuz hayvanlarda elde edilen başarılı sonuçlardan sonra yöntemlerin insanlara uygulanması ve insanlarda etkinliğinin, güvenilirliğini göstermesi en az 6 ila 7 yıllık bir süreç. Onun için bunun kök hücre yönteminde umut verici bir adım olduğunu söylemek ama bundan sonrasını beklemek şu aşamada doğru olur. Alo.
Şu anda hangi noktadayız? Yani yeni tedavi yöntemleri, en son hangi tedavi yöntemleriyle ilgili çalışmalar yapılıyor ve bu başarı oranı nedir acaba hastalığın tedavisinde?
Şimdi seyircilerimizin, dinleyicilerimizin birçoğu biliyordur belki de Parkinson hastalığı beyinde oluşan bir hücre kaybıyla ortaya çıkan bir hastalık.
Evet.
İnsanlarda hareketlerin yavaşlaması, Kaslarda bir katılık ve titreme yapan bir hastalık. Bugüne kadarki tedavi yöntemleri beyinde kaybolan hücrelerin ürettiği bir kimyasalı yerine koymaya yönelik yöntemler, ağızdan verdiğimiz ilaçlar. Bunlarda da Parkinson hastalığının tedavisinde oldukça başarılıyız. Hastaların hayat kalitesini yükseltmek mümkün. Bunun yanında cerrahi tedavisi var Parkinson hastalığında uygulanan. Bu da iyi yapıldığında, yerini bulduğunda hakikaten çok önemli, çok başarılı bir yöntem. Deneysel olarak kök hücre sadece denenen yöntemlerden bir tanesi. Kök hücre.
Yine de umut veriyor mu hocam ilerisi günler için? Çünkü kök hücre birçok hastalığın tedavisinde deneniyor yavaş yavaş.
Evet, yani kök hücrede Parkinson hastalığının tedavisinde kullanılan yöntemlerden, araştırma yöntemlerinden bir tanesi ama henüz insanlarda uygulamaya geçmiş değil.
Evet.
Kök hücrenin temeli de beyinde kaybolan hücrelerin yerine yenisini koyabilmek. Ancak bunlar daha önce de denendi. Kök hücre olmasa da başka hücre nakilleri Parkinson hastalığında denendi. Mesela insanların kendi böbrek üstü bezinden alınan dopamin yapan hücrelerin nakli denendi. Düşük yapılmış embriyolardan alınan bazı hücrelerin nakli denendi ve bu hücrelerin beyinde yaşadığı, hatta bazı bağlantılar kurduğu da gösterildi ama bunlar hastanın klinik tablosunu ve belirtisini düzeltmeye yetmediler. Onun için hücre naklinin kök hücre olarak yapılması gerçekten de Parkinson hastalığını düzeltecek mi? Bu henüz açıkta bir soru. Dediğim gibi kök hücre yönteminde bugün veya son birkaç günde basında yer bulan açıklama, gelişme, farenin kendi dokusundan, kendi deri dokusundan alınan hücrelerin genetik olarak değiştirildikten sonra beyne uygulanması ve bunun bir etkinliğinin gösterilmesi. Bu evet umut verici bir gelişme ama henüz Parkinson hastalığında uygulanacak ve başarılı olacaktır demek için erken.
Sayın Emre, çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için. İyi geceler diliyorum hocam. Sağ olun efendim. Parkinson hastalığındaki son gelişmeleri İstanbul Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Emre ile konuştuk. Ve diğer bir sağlık haberiyle devam ediyoruz. Sağlık Bakanlığı Türkiye Obezite ile Mücadele Programı ve Ulusal Eylem Planı taslağı hazırladı. Taslakta ülke genelinde beslenme baş öğretmeni statüsü oluşturulması öngörülüyor. Sağlık Bakanlığı ülke genelinde obezitenin önlenmesi ve çalışmaların etkin ve yaygın yürütülmesi için Türkiye Obezite ile Mücadele Programı ve Ulusal Eylem Planı taslağı hazırladı. Taslak konuyla ilgili bakanlıklarla kurum ve kuruluşların görüşüne sunuldu. Bakanlık bu çalışmayla önemli bir halk sağlığı sorunu olan obezitenin önlenmesi ve azaltılması için ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği içinde. Obezite ile mücadele Ulusal Eylem Planı'na işlerlik kazandıranlar etkin mücadele geliştirilmesini hedefliyor. Taslağa göre 500'den fazla çalışanı olan iş yerlerine spor merkezi kurulması ve buralarda uzmanlarca eğitim programları yürütülmesi zorunluluğu getirilecek. Yağ, şeker ve enerji miktarı düşük gıda ve içeceklerin etiketlerine özel renkli işaretler, Enerji içeriği yüksek ürünlerinkine bilinçsiz tüketimi obeziteye yol açar uyarısının konulması planlanıyor. Türkiye Obezite ile Mücadele Programı ve Ulusal Eylem Planı taslağında hayata geçirilmesi öngörülen bazı düzenlemeler şöyle. Ulusal boyutta politik kararlılığı arttırmak ve yönetimi güçlendirmek için Merkez Teşkilatı'nda Obezite ile Mücadele Danışma Kurulu, illerde ise katılım ve koordinasyonu geliştirmek üzere Sağlıklı Beslenme ve Hareketli Yaşam Kurulu oluşturulacak. Türkiye'de de dikkat edilmesi gereken bir hastalık olduğunu inanıyoruz ve çocuk hastalıkları ve sağlığı uzmanı Profesör Doktor Hilal Mocan'la şimdi bunu konuşacağız. Hocam şu anda stüdyoda konuğumuz. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim, obeziteyle mücadele nereden başlar? Çocukluktan mı başlar? Hangi bilinci vermek gerekir? Önce buradan başlayalım, sonra taslağa geleceğim.
Ben öncelikle biraz önce konu ettiğiniz obeziteyle, çocuklarda obeziteyle mücadele konulu girişimi çok canı gönülden desteklediğimi ve bu konuda girişim olduğu için Sağlık Bakanlığı'nı kutladığımı belirtmek istiyorum. Çünkü gerçekten son yıllarda çocuk obezitesinde belirgin bir artış var. Bu obeziteye karşı, obeziteyi düşman olarak kabul ederek obeziteye karşı nasıl mücadele edileceğinin bilinmesi lazım. Her zaman söylediğimiz gibi bir çocuğun sağlıklı büyümesi için ilk koşul anne sütünün verilmesi, ilk 6 ay sadece anne sütünün verilmesi, daha sonra uygun ek gıdaların, tamamlayıcı besinlerin verilmesi. Fakat bu arada sevginin de verilmesi. Yani genetik bazdan bahsediliyor obezitede daima ama artık çevresel faktörler, yani sağlıklı beslenme ve de sevgi çocuğun sağlıklı büyümesinde ve sağlıklı kilolanmasında mutlaka gerekli. Ne zaman sorun çıkıyor? İlk sorun anne sütünden tamamlayıcı besinlere geçerken başlıyor. Yani bebeklik dönemine kadar iniyor obezite sorunu ve çocuklar eğer rastgele bir şekilde tatlı gıdalarla, kalorisi yüksek gıdalarla belli bir oranı değişik şekilde sunularak beslenirse, bilinçsiz beslenirse o zaman bu obezitenin ilk temelleri atılmış oluyor.
Detaylara geleceğim, nasıl beslenmesi gerekiyor ama Türkiye'de obezite ciddi bir sağlık sorunu olmaya başladı diye biliyorum. Doğru mu biliyorum hocam?
Evet, doğru biliyorsunuz.
Bununla ilgili bazı... Evet.
Çocukluk yaş grubunda Türkiye'de çocuklarda obezite oranı eskiye oranla %50-60 oranında artış göstermekte. Oran da eski yıllardaki %10 oranından %25'lere hatta %30'lara kadar yükselme meyili göstermekte.
Birçok kişi dediğiniz gibi genetik faktörleri olarak nitelendiriyor obezitenin nedenlerinden ama beslenme çok önemli gerçekten. Nasıl bir beslenme programı uygulamalı anneler çocuklarını yetiştirirken, nasıl, nelere dikkat etmeli? Ben de bir anne olarak dikkatlice dinleyeceğim sizi hocam.
İlk 2 sene içinde, ilk 2 yıl içinde çocuğun beslenmesi annenin sorumluluğundadır. Ona verilecek en büyük armağan, çocuğa verilecek en büyük armağan onun ilk 6 ay sadece anne sütüyle beslenmesidir. Anne sütüyle beslenen bebeklerde obeziteye karşı çok belirgin bir düşüş veya engelleme oluştuğunu bilmekteyiz. Daha sonra ek gıdaların, tamamlayıcı gıdaların da belli bir program dahilinde hazırlanması lazım. Artık bilindiği gibi biz 1 yaşından küçük bebeklerde tamamlayıcı besinleri verirken belli bir sırayı takip ediyoruz, belli kombinasyonları öneriyoruz ve tercihen 1 yaşına kadar sıfır şeker, sıfır tuz şeklinde bir beslenme programı oluşturuyoruz. 6 aya kadar anne sütü veriyoruz ama anne sütüne daha sonra da devam ediyoruz. Ancak 6. aydan sonra annenin sütü volüm olarak, miktar olarak ve bileşim olarak bebeğin büyümesini ve gelişmesini sağlayabilecek kapasitenin altında olabileceği için bu tamamlayıcı gıdalar geliyor.
Mesela lezzetli olsun diye anneler şeker katarlar süte ya da evet.
Yapılan hiç önermiyoruz. 1 yaşına kadar şeker hiç yok. Çocuğun tamamlayıcı gıdalardan aldığı şeker, doğal olarak aldığı şeker ona yetmekte. Tuzu hele hiç önermiyoruz. İnek sütü vermiyoruz. Anne sütü ve tamamlayıcı besinlerle gidiyoruz. Evet. Bu arada çocuğun tamamlayıcı besinlerinin mümkün olduğu kadar evde hazırlanmasını arzu ediyoruz. Yiyeceklerinin sağlıklı bir biçimde buharda pişmesini istiyoruz. Koyu yeşil yapraklı sebzelerden hazırlanmış ve de taze meyvelerden hazırlanmış bir diyet sunmak istiyoruz onlara. Ancak Türkiye'de yapılan beslenme çalışmalarına göre çocuklara bazı gıdalar, mesela ev yemeklerinin devreye sokulması veya çikolatanın başlanması veya gazlı içeceklerin, hazır meyve sularının, hazır gıdaların, paketlenmiş gıdaların, muamele görmüş gıdaların daha erken yaşlarda verildiğini görüyoruz ve çocuğun hamburgerle veya gazlı içeceklerle 1 yaşından önce bile tanıştığını görüyoruz. Bunları kesinlikle önermiyoruz. Çünkü
Bir yaşından önce bile gıdaları veren aileler var diyorsunuz.
evet, veren aileler var.
Bunların düzeltilmesinin planlandığını düşünüyorum. Sağlıklı beslenme bir kültür işi. Eğer çocuk pencere dönemi dediğimiz ilk 2 yaşta Akdeniz diyetine uygun şekilde beslenecek olursa yağ dokusunun oluşması da daha sağlıklı olmakta. Çünkü yağ dokusunun fazlaca birikmesi esasında sadece kilo olarak değil, yağ dokusu bilindiği gibi artık bir hormonal doku olarak kabul ediliyor ve hormonlar salgılanıyor ki bunun içinde son yıllarda en popüler olanı leptin, adiposin gibi hormonlar. Bunlar ciddi boyutta iştah merkezini etkiliyor, gelecekteki obeziteyi etkiliyor. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Çocuğun yağlanmasını engellemek lazım.
Ailelere çok görevler düşüyor ama sonuçta okullarda uzmanlara da çok görevler düşüyor galiba. Şimdi devlet bazı önlemler aldı. Mesela bazı yerlerde kantinler kapatıldı ama ne yapmalı? Mesela Sağlık Bakanlığı Türkiye Obeziteyle Mücadele Programı eylem planı taslağı hazırladı. Siz tebrik ettiniz Sağlık Bakanlığı'nı. Biraz geç kalındı mı bu noktada? Ya da bu taslakla neler başka yapılabilir?
Bu taslağın çok daha önceden planlanmaya başlandığını biliyorum ben.
Sizin görüşünüz. Hı hı.
Bir takım girişimlerin, bir takım hatta çizgi film kahramanlarının da devreye sokularak okullarda sağlıklı beslenme programının başlatılmasının planlandığını ve hazırlıklarının yapıldığını biliyorum. Burada aslında aileye çok büyük önem vermek lazım.
Hı hı.
Aile kendi içinde beslenme programını sağlıklı yaparsa çocuk bunu görür. Zaten 2 yaşına kadar anne ve evdeki diğer büyükler veya çocukların ablaları, abileri, anneanneler, hatta babaanneler, büyükler bile beslenmede etkilidir. Çocuğun beslenmesinde sadece çocuğa yiyecek hazırlayarak bu iş olmaz.
Hı hı.
Aile kendisi de çeki düzen vermeli. Çocuk sağlıklı beslenen bir aile içinde, sağlıklı diyetin tüketildiği bir aile içinde büyümeli.
Ama yine de aile buna kadar önlem alsa bile sonuçta bazı yiyeceklerde mesela bununla ilgili düzenlemeler de var.
Evet.
Üzerine bazı uyarılar yer alacak. Bunları evet.
Destekliyorum bunları. Hatta şöyle bir nokta vardır. Eğer çocuk okul yaşına geldiyse okul kantininde satılan yiyeceklerin, içeceklerin, okulun etrafında satılan yiyecek, içeceklerin bile tüketimleri denetime alınmalı ve aileyle okul idaresi işbirliği yapmalıdır. Çocuğa okulda eğer tüm gün bir okulsa yemek de verilmekte artık. Bu yemek listeleri aile tarafından çok iyi bir şekilde incelenmeli. Yani çocuğa önem verilmeli, ilgilenilmeli ve yiyeceklerin protein, karbohidrat ve yağ bileşimleri de incelenmeli. Örneğin biz trans yağları çocukluk yaş grubunda istemiyoruz. Çocuk 2 yaşından sonra direkt olarak Aynen erişkindeki gibi Akdeniz diyeti şeklinde beslenmeli. Neden böyle yapılmalı? Çocukların damar sistemleri, kalp sistemleri beslenmeden direkt olarak etkileniyor. Eğer bir çocuk erken çocukluk döneminden itibaren uygunsuz yağ bileşiminde beslenirse yine yağ dokusunun etkisiyle, yağ dokusu aynı zamanda komşu organları, komşu dokuları da etkileyen bir organ, doku, yağ dokusu şeklinde.
Hı hı.
Mesela bu dokulardan sitokin denilen, son yıllarda hep popülaritesinden bahsedilen maddeler salgılanmakta. Bu maddeler damarın içini döşeyen endotel dediğimiz hücre tabakasında bizim kronik enflamasyon diye isimlendirdiğimiz bir çeşit iltihabi reaksiyona yol açmakta.
Yani sonuçta obezite diğer sağlık sorunlarını tetikleyebiliyor diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle kalp damar sistemi direkt olarak hedefte olan organlardan.
Eğer kalpte de bir sorun varsa ki geçtiğimiz günlerde kalp krizinden birçok çocuk hayatını, 3-4 tane çocuk hayatını kaybetti.
Kesinlikle böyle ve
Eğer varsa bir risk ve aile bilmiyorsa bunu, beslenme bunu tetikleyebiliyor mu?
evet, koronerler etkileniyor, kalp sistemi etkileniyor, tansiyon sistemi etkileniyor, yağ balansı bozuluyor. Yani çocuklarda da aslında trigliseritlerin yüksek olduğunu, kötü huylu kolesterolün yüksek olduğunu görebilirsiniz.
Hı hı.
Kolesterolün yüksek olduğunu görebilirsiniz.
Ama Türkiye herhalde bu obezitenin ne kadar ciddi bir hastalık olduğunu farkında değil, değil mi? Yani Sağlık Bakanlığı'nın şimdi harekete geçiyor. Gerçi tebrik ediyorsunuz siz ama yani geç kalınmadı mı? %20'lik bir oranlardan bahsediyorsunuz. Ciddi bir oran aslında. Diğer ülkelerle kıyaslarsanız mesela Türkiye'nin yeri nasıl?
Aslında
Hangi noktada?
Amerika'da çok daha yüksek ama Türkiye'de de giderek yükselmekte.
Evet.
Esasında niye Türkiye'de biraz daha geriden gelen bir oran var? Çünkü Türkiye bir Akdeniz ülkesi. Biz geleneksel olarak zeytinyağını fazla tüketen, balığa önem veren bir ülkeyiz. Omega 3'ten zengin olan diyetlerde, zeytinyağından zengin olan diyetlerde, sebze ve meyvanın fazla tüketildiği diyetlerde obezitenin en azından çok zararlı etkileri bir miktar frenlenebilmekte. Örneğin obezite ileride tip 2 diyabet nedeni olabilmekte, bir takım alerjik hastalıklara yol açabilmekte, kalp krizlerine yol açabilmekte, bir takım hormonal nedenlere, problemlere sebep olabilmekte, neden olabilmekte. Dolayısıyla gerçekten çok ciddi bir sorun. Bu problemin üzerine eğildikçe bu problemin derinliği ortaya çıkacak. Bence önce toplumdaki yanlış beslenme alışkanlıkları incelenmeli ve halk bilinçlendirilmeye çalışılmalı.
Hı hı.
Bir de sporun ve egzersizin üzerinde durulmalı.
Mesela 500'den fazla çalışanı olan yerlere merkezler açılmasını öngörüyor ama ne kadar gerçekçi olur bilmiyorum Türkiye
Haftada 3 kez günde 20 dakika olacak şekilde egzersiz yaptırılırsa bu bir kültür halinde çocuğun yaşamına girmekte. Dolayısıyla çocuk bunu nasıl yemek yiyor acıktığı zaman o gün egzersiz yapmayı da kendi kendine kendini hazırlamakta. Egzersiz yapılmazsa zaten bu işin bu boyutu indirilemez. Ayrıca sedanter yaşama dediğimiz durumu da dikkate almak lazım. Çok uzun süre televizyonun karşısında oturmak obezitenin önemli bir nedeni. Çünkü devamlı olarak bir şeyler abur cubur atıştırmakta çocuk.
Ve yediği şeyin de farkında değil ve sürekli yeme ihtiyacı.
Çoğu zaman farkında bile değil. Mesela biz çok yağlı bu cipsleri, çok şekerli gıdaları vermek istemiyoruz. Bu örneğin şekerli bir reçel yediği zaman veya bal yediği zaman insülin düzeylerine bakıldığı zaman bal yiyen çocukta insülin düzeyinde riskli bir artış görmezsiniz. Fruktozdur çünkü, ama basit şeker yediği zaman insülin düzeyinde artışı görürsünüz. Bu neden önemli olur? Biliyorsunuz artık obezitede metabolik sendrom denilen özel bir kavramdan bahsedilmekte. Çocuğun bütün metabolizması, biyokimyası küçük yaşlarda alt üst olabilmekte. Eğer bu probleme ciddi olarak eğilinmezse, çocuğun diyeti, egzersizi, yaşam tarzı düzeltilmezse gelecekte çok daha büyük boyutlarda sorunlarla karşılaşmak bir sürpriz olmayacaktır.
Yine de şu konu çok önemli galiba. Yenen gıdalarda ve içeceklerde bazı uyarıların yer alması herhalde yine de aileler için aydınlatıcı olacaktır diye düşünüyorum.
Son derece önemli. Son derece önemli. En azından göze çarpar biçimde bu yazıların olması, dikkate alınması gerekli mesajlar olarak kabul edilecektir. Aslında Türk halkı çocuğuna çok düşkün, anneler çok düşkün, ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Ama bence bilgi donanımlarının biraz arttırılması lazım.
Yani çocukların çok yemesi değil ama bilinçli yemesi önemli değil.
Bilinçli yemesi, sağlıklı gıdaları tüketmesi lazım. Örneğin haftada en az 2 kez balık yemeyi mutlaka öneriyoruz. 2 yaşından sonra zeytinyağı yemeli, fındık, ceviz gibi Türk toplumu tarafından zaten tüketilmekte olan gıdaları çocuk tarafından da tüketilmesi için çocuk teşvik edilmeli. Süt içmeli.
Peki bu oran %20'lik oran önümüzdeki yıllarda daha da artacak mı? Öyle bir olasılık var mı?
Benim beklentim evet, eğer yeterli bir yaklaşım yapılmazsa artacak. Çünkü çocuğa çok cazip gelebilecek olan kalorisi yüksek, bileşimi Yararlı olmayan diyelim, bence zararlı olabilecek bir takım yaramaz yiyecekler var, abur cuburlar var. Uyarının paket üzerinde olması bu yönden çocuk için çok faydalı olacak.
Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. İyi geceler diliyorum.
İyi geceler diliyorum.
Sevgili seyirciler, Türkiye'de ciddi bir hastalık olan ve daha da ciddi bir hastalık olma yolunda ilerleyen obeziteyi konuştuk. Çocuk hastalıkları ve sağlığı uzmanı Profesör Doktor Hilal Mocan konuğumuzdu. Sıradaki haberle devam ediyoruz. Yaşlılar Haftası.